Ding dong. Ya sabah sabah neyin nesi bu ya? Üf. Yorgunum diyorum. Bu ses nereden geliyor ya? Kapı çaldı. Aa. Bu bebek ne ya? Herkesin sesler geliyor sesler. Ya bu bebek ne? Bu bebek neyin nesi ya? Karıyı çağırmayacağım. Çocukları çağırmam lazım. Kilitliyorum. Tamam tamam, oturma odasına geçelim hemen. Şöyle bekle bir tatlı bebek. Kardeş. Laura ne oluyor yine? Çocuklar da uyandı. Karıyı alamayacaksın. Anne bebek kim? Aa bu ne? Laura bu ne? Ya kapının önünde buldum sabah uyandığımda. Bak al bebek bebeği. Ya bu canlı bebek bildiğin. Tut şunu, not okuyacağım. Aa bu ne? Ya bir dur ya. Annesinden gelmiş. Okuyorum. VIP not. Merhabalar. Ben bir anneydim. Çocuğu, bu bir bebek. Bu bebeği görüyordunuz kapının önünde. Bu bir kapının önündeki bebek. Bildiğiniz kadarıyla. Bildiğiniz kadarıyla bu bebek. Ben onun annesiydim. İşlerim yoluna gitmediği için onu bırakmak zorunda kaldım. Çok fazla çocuğum var. Biraz daha üst üste gelsin istemiyorum bu işleri. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Siz bakabilir misiniz? Bakamayacaksınız ya. Ya ne? Ya kapıdaki aileye verebilirsiniz. İsmi yok henüz. Cinsiyeti kız. Ya yine kız, yine kız. Ya yeter kız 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 yeter. Kaçıncı kız çocuğum benim? Ya bakarım tabii ki de çok tatlı. Anne bu bebek çok tatlı. Bence de bu bebek çok tatlı. Pembe kardeşimiz olmuş o değil mi? Ya çok mutluyum. Hadi şu notları da şöyle bir koyalım götürelim, tamam mı bunu? Aşkım tut bakayım.
Burada hatıra olarak kalsın. Hadi bakalım. Şimdi bebeğimizi alalım. Üst kata çıkalım. Anne anne üst kata çıkalım. Çok tatlı bir kız bebek. Dur, ismi ne olsun? İsmi Loda. Loda. Loda bence çok tatlı. Evet, Loda çok tatlı. Loda çok tatlı bir isim buldum. Evet, Loda, Loda, Loda. Şimdi işlemleri de hallettik değil mi? Oldu oldu. Şimdi beşiğine yatıralım. Süt getireyim ben bir tane. Yedek biberonumuz vardı. Tamam, sen şöyle bekle. Tamam, getirdim. Şimdi onu unutalım bence. Çok uykusu gelmiştir. Aşkım emziğini tut. Tamam, bir tane. İç bakalım. Ay çok tatlısın Lodam. Ay yine kız, Allah'ım gebereceğim. Bu ne, yine kız, yine kız, yine kız. Bir erkek çocuğum olmuyordu. Dördüncü çocuğum da olmasın artık, istemiyorum zaten. Dördüncü çocuk, dördüncü çocuk istemiyorum ben zaten. Ağlayacağım, bu ne? Ya aşkım çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Yiyeceğim seni. Ya Laura çok tatlı bence de ama üstüne çok fazla gitmesek mi? Ne gibi aşkım, bence çok tatlı, hiçbir şey olmaz ki. Hadi bakalım. Şimdi emziğini takalım, uyutalım. Ben başkasına. Şöyle sütünü de yanına koyalım. Şimdi şeyini de kapatacak, yiyeceğim. Ya çok tatlısın sen, yiyeceğim. Uyuyor, yerim, yerim, yerim. Videoyu çekmem lazım. Burada kamera olacaktı. Hepinize merhaba Loralacığım. Bugün neden ağladığımı soruyorsunuzdur. Neyse ağlamayacağım artık, yoruldum. Bakın bu bebek neyinin nesi? Evet, yine bebek konuldu kapımızın önüne. Bıktım artık çok kız çocuklardan, ismi Loda. Bıktım artık, ben gidiyorum, hayat terk edeceğim. Baba nereye? Kardeşimiz uyudu mu? Uyudu kızım, uyudu. Sütünü içtin mi? İçti, içtim. Allah'ım yeter, gebereceğim, yeter. Ben gidiyorum bu evden. Loralarım çok tatlı. Şu üstüne süsleme yapmak istiyorum. Sizce ne yapalım? Ben şu oyun alanına gelelim. Işık koyalım bence ya. Işık bebekler. Mesela böyle yanında ışık koyarlar ya.
Sizce de güzel olmaz mı? Belki böyle bilerek kapatmadım. Normalde kapatırdım bilirsiniz. Kapatmıyorum. Çünkü ay, şunu yiyeceğim. Bu çok tatlı bence. Bunu koyacağım ama şunu şöyle, şunu şöyle, bunu böyle. Heh, böyle. Açılmadı kalbim. Cinsiyeti kızmış, cinsiyeti kızdır. Cinsiyeti kızdır. Cinsiyeti kızdır. Ya çok güzel bir sistem. Şimdi ışıkları açmayalım bence. Uykusunu kaçırabilir. Ben artık uzak. Kylie! Buraya gel. Ya ne? Gel buraya. Gel. Kal buraya ne ya? Gel buraya. Gel buraya. Şimdi seni havuza atacağım. Bat. Heh, kaç kaç kaç. Loralarım çok mutluyum. Şimdi görüşürüz Loralarım. Çok tatlı bir evimiz oldu artık. 3 kızım oldu. Şimdi yeni short videomu bekleyebilirsiniz. Short videosu çekmeyi düşünüyorum. Görüşürüz Loralarım. Görüşürüz Loralar. Görüşürüz Loralar. Aku, kuku. Ay yiyeceğim. Yiyeceğim. Hadi bakalım. Görüşürüz.